Bizim şu an düşen çığ yüz, e, e, Dağlıca yolu güzergahında düşmüş durumda. Zaten biz bu çığ olaylarını engebeli ve yüksek olduğu için bizim bu alan e, sürekli yaşıyoruz. Bu ilk değil. E, ekiplerimiz çalışıyor, yaklaşık üç dört saattir çalışıyor. Daha iki saatlik bir çalışmamız var. E, hem gidiş olsun hem geliş olsun can ve mal güvenliği sağlanmış durumda. Bizim tek tesellimiz ise bu düşen çığ sonucunda can ve mal güvenliğinin hiçbir şekilde kayıp olmaması. Ee, Allah izin verirse iki saate yolu açmış olacağız trafiğe inşallah.
Em ji Geverê hate em dişine Köşküyê. Şibedi ev raniye hate rêkê dareke me kapat kire. Xerê ekibi spidi veri teyiş çalışmaya ser yeşrut keti di rêka me veke xود has keti du saati di xilas biter.